Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, bugün sizler için, özellikle de platonikler için, evet hadi bakalım platonikler, neredeyseniz çıkın çıkın gelin bakalım. Bu video sizler için arkadaşlar. Evet, platonik bir ilişki içerisindeyseniz, eğer ki bu ilişkiyi içinde yaşıyorsanız ya da ilişkinizi belki de itiraf ettiniz. Evet, itiraf eden ve itiraf edemeyen platonikler için özel bir açılımla sizlerle birlikteyim. Çok istediniz biliyorum. Evet, haydi bakalım bu video sizler için. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kartlarımı siz canım kolektifime, yani canım gönüldaşlarıma ve takipçilerime niyet alarak şöyle bir kesiyorum ve her zaman olduğu gibi odaklanmanız ve rezone olmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın, şöyle bir rezone olun. Tabii ki öncelikle kendinizi, önce can sonra canan ve aklınızda ve kalbinizde olan o platonik aşkınızı niyetinize alın ve kartlarıma sorun bakalım önümüzdeki günler neler yaşayacaksınız? Kartlarımdan sizlere ne gibi mesajlar gelecek bir bakalım. Tabii ki bu açılımların bütüne kolektif açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları lütfen alın. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum derseniz de 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki diğer kanallarımın linklerini videolarımın altına bırakıyorum. Oralardan da beni takip edebilir. Tabii ki yazarak da ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle platonik ilişkilerde ilk çekeceğim kartlar itiraf edemeyenler, yani bu ilişkiyi, bu aşkı kendi içinde yaşayanlar için olacak. Hemen sizler adına kartlarımı çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım şöyle kendi içinde yaşayan, aşkını, sevgisini dışarıya böyle belli etmeden kendi içinde yaşayan, platonik ilişkisi olan izleyicilerime niyet alıyorum ve en doğru cevabı vermeye niyet alarak kartlarınızı çekiyorum. Şimdi arkadaşlar burada ben içimden geldiği kadar çekeceğim. Şimdi İtiraf eden platonik ilişkiler için kartlarımı çekiyorum. Bakalım bakalım ilişkisini, aşkını, kalbini, gönlünü platoniğine açan, itiraf eden kişiler için önümüzdeki günler neler olacak? Bir mesajlarınızı alalım bakalım. Evet arkadaşlar, zamansız zamana açılımdır. Videoyu izlediğiniz andan itibaren geçerlidir. Bir yıl önceki videomu eğer şimdi seyrediyorsunuz, izliyorsanız bu anın enerjisine aittir. Bunu bir hatırlatayım istedim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi burada itiraf edenler var. İtiraf edenleri bir kenara alıyorum. Şimdi burada platonik ilişkisini itiraf edemeyenler için bakalım gelecek mesajlar ne olacakmış, bir bakalım bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle evet, belki de aklınızda ve kalbinizde o yaşadığınız platonik kişiyle bağlantılı bir hedefle geldiniz bana. Ve bu hedefi belki de bu bir itiraf olabilir. Belki de bir hareket, belki de bir söylem, belki de bir tavır. Yani bir şekilde platonik aşkınıza dair kafanıza bir hedef koymuşsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bu duyduğunuz platonik ilişki okul hayatınızda olabilir, iş hayatınızda olabilir, aile ya da akraba çevrenizde olabilir ve yakın çevrenizde ve uzun zamandır takıntı yaptığınız, aklınızdan kalbinizden bir türlü atamadığınız bir kişi olarak veriliyor burada bana. Zaman zaman en büyük korkunuz hayal kırıklığına uğramak ve belki de ona olan yaklaşımınızı ya da duygularınızı fark ettiğinde ya da hissettiğinde sizi belki de hayatından, çevresinden savurup atacağı düşünceleri içerisinde olmanız. Gerçekten bu sizi ciddi anlamda endişelendiriyor. Özellikle <coughs> pardon, özellikle eğer ki iş hayatı ya da okul hayatı gibi hani yakın ve sürekli görüşmek zorunda olduğunuz bir çevre içerisindeyseniz bu kişiyle en büyük korkunuz etrafınızdaki insanlar tarafından konuşmalara, dedikodulara maruz kalmak. Özellikle de bu konuda endişeleriniz çok fazla. Belki de işinizi bile kaybetmek ya da ben bu iş yerinde ya da bu okulda duramam gibi düşünceler içerisinde olmanız ki ben burada hep ne diyorum arkadaşlar? Siz size ait olan kısımları lütfen alın.
Şimdi bakın, aslında platonik aşık olduğunuz kişi size gerçekten zaman zaman dürüst davranıyor. Eğer ki bir iletişiminiz ya da bir görüşmeniz var ise ve sizin platonik aşkınıza fiziksel ya da psikolojik anlamda iyi geldiğinizi veriyor burada kartlarım. Yani sizi gerçekten, bakın iletişim de verdi. Bir iletişiminiz de var. Zaman zaman sizi gerçekten bir dost, bir arkadaş, gerçekten sıkıntılarını ya da sorunlarını açıp anlatabileceği bir karakter olarak gördüğünü veriyor burada kartlarım. Yani sizinle bir can bağı ya da bir gönül bağı var. Şimdi gönül bağı derken aşk ya da sevgi anlamında ya da sizin düşündüğünüz gibi değil. Bakın çünkü burada eğer ki bu düşüncelerle devam ederseniz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Size değer verdiği kesin. Bu niyet ettiğiniz kişi her kimse sizi önemsiyor, size değer veriyor. Hatta sizi bir kazanç olarak görüyor ve bir daha altını çiziyorum. Eğer ki platonik aşkınızda bir iletişim halinde iseniz. Şimdi burada zaman zaman platonik aşkınızla ilgili sizin de rahatsız olduğunuz bazı konular var. Çünkü bu kişi evli olabilir, büyük bir aşk yaşıyor ya da bu aşk ilişkisinden çıkmış olabilir. Çünkü dargın, kırgın ya da küskün olduğu ya da arasında mesafe olan bir kişiye gerçekten takıntısı olan bir karakter olarak da verildi burada bana. Şimdi arkadaşlar aslında platonik ilişki halinde olduğunuz kişi sizinle bağlantılı zaman zaman kafasında şüpheye düşmüş. Bak, anlama ve öğrenme geldi. Yani sanki bir şeyleri hissediyor gibi ama ve lakin bunu size kondurmuyor. Hatta bu konuyla ilgili belki de yakın bir zamanda bir durum da yaşamış olabilirsiniz. Belki size baskıcı davrandı, belki size bu konuyla ilgili sizden bir şeyler anlayabilmek ya da ağzınızdan belki de laf alabilmek için size bir tavırla yaklaşmış da olabilir. Ve bunu tekrar yenileyebilir. Bakın önümüzdeki günlerde o itiraf edemediğiniz platonik aşkınızla böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Bir daha diyorum, eğer ki iletişim halindeyseniz, işte aynı iş yerindesinizdir, aynı okuldasınızdır, aynı çevredesinizdir gibi gibi gibi. Şimdi burada sizin yapmanız gereken bir kere sakin olmanız çok önemli. Çünkü burada bir yakınlaşma görüyorum enteresan bir şekilde. Bu yakınlaşma zaten sizin hedefinizde de olan bir şey. İstediğiniz de bir şey.
Sürprizlere hazır olun demek istiyorum burada ama siz yine de tedbiri elden bırakmayın. Çünkü karşınızdaki karakter, niyet ettiğiniz kişi, platoniğiniz zaman zaman dengesiz davranışlarda bulunabilen bir kişi olduğu için düşüncelerinde sizinle ilgili değişkenlik de gösterebilir ki bu yakınlaşmadan sonra. Ama burada olumlu ama olumsuz çok net cevap alamasam da ben hissiyatımla konuşacağım. Siz her içinizdeki, kalbinizdeki doğruyu söylemezseniz bence kazanırsınız. Evet, şimdi bu itiraf edemeyen, aşkını kalbini içinde yaşayan platonikler için de bakalım bakalım itiraf eden platonikler için gelen mesajlar neymiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, enteresan mesajlar geliyor. Evet, bakın burada da ikilemler söz konusu. Oo, evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Aslında belki de öncelikle şunu söyleyeyim. Bir ortamda sanki konuşulmuş bu. Yani arkadaş ortamınız olabilir, iş ortamınız olabilir ya da belki de sosyal medyadan bir itirafta bulunmuş olabilirsiniz platonik olduğunuz aşkınıza. Ama ve lakin aslında ilk etapta o platonik aşkınız siz itiraf ettiğinizde bir heyecan yaşamış. Bak, heyecan yaşamış, bir heyecanlanmış. Belki de bir egosu okşandı. Belki de böyle bir hoşuna gitti, mutlu oldu. Hatta belki de sizi kafasında belirlediğini ama ve lakin şu an bazı korkuları ya da endişeleri yüzünden belki sizinle birlikte olamayacağını ya da bir süre daha belki ilişki anlamında bir şeyleri ertelemeniz gerektiğini de size söylemiş olabilir. Hatta burada sizin huzursuz olduğunuzu, ilk etapta belki güzel bir geri dönüşüm aldığınız için, belki güzel bir yaklaşım aldığınız için bir heyecanlandığınız, kendinizi şanslı hissettiğinizi verse de kartlarım, daha sonra belki de bu hani seni belirledim, kafamda varsın, evet farkındayım, biliyorum ama hani bazı şeyler yüzünden ertelememiz gerekiyor dediği bir şey oldu ise, bakın çünkü bu kart odur, sizin huzursuz olduğunuzu veriyor burada. Hatta kendi içinizde, kendi kendinize sinirlendiğinizi, darlanıp bunaldığınızı, işte ben nasıl böyle bir şey yaptım, haksızlığa uğradım, işte emin değildim, kararsızdım, nasıl böyle bir harekete geçtim ya da böyle amiyane tabirle nasıl böyle bir gaza geldim de böyle bir konuştum, ona anlattım kendimi gibi Belki kendi içinizde sıkıntılar yaşadığınız mevcut da var. Şimdi bakın arkadaşlar, bir kere burada platonik niyet ettiğiniz, aşkınızı itiraf ettiğiniz kişinin libidosu çok yüksek. Öncelikle onu söyleyeyim. Biraz da flörtöz bir karaktere benziyor. Bu yüzden dolayı da bir kere bu anlamda çok dikkatli olun. Yani bu anlamda sizi belki görüşmek ya da iletişime geçmek adına özellikle önümüzdeki altılı bir zaman dilimi içerisinde bir yere çağırabilir ya da bir ortamda karşılaşmak durumunda kalabilirsiniz ya da birlikte olmanız söz konusu olabilir. Burada kartlarım, evet belki bir zafer kazandığınızı düşünseniz de niyet ettiğiniz kişinin iki kişi arasında olduğunu sakın unutmayın. Bakın, o platonik itiraf ettiğiniz kişi sizden başka bir kişiyi daha aklında ve kalbinde taşıyor. Bunu bilin, ona göre harekete geçin. Zira zaten karşınıza çıkacak bazı engeller de olacak. Evet, biraz zorlanıyor olabilirsiniz ama şu anda size karşı iki yüzlü davrandığını da veriyor kartlarım. Yani hani belki sizi istiyor da istemiyor gibi davranmış da olabilir. Çünkü burada iki yüzlü davranışlara da maruz kaldığınızı veriyor ki önümüzdeki günlerde de bunu bizzat yaşayabilirsiniz platonik ilişkinizle ilgili. Ama ve lakin şunu bilin, o itiraf ettiğiniz kişi şu an ilişki anlamında sizinle ilgili değil, kendi ilişkisiyle bağlantılı mutsuz olduğunu veriyor. Ve bu yüzden de belki de çaresizliğinden, belki de yorulduğundan, bıktığından bir şeylerden, belki de hani sizin ona olan itirafınız, belki de sizin o sevginizden emin olması ve mutlu olması ki heyecan duymuş burada. Onun için güzel bir başarı olmuş, bir zafer olmuş, onu da söyleyeyim. Ama ve lakin dediğim gibi bu kişide de düzensiz bir hayat ya da düzensiz düşünceler içerisinde olduğunu veriyor kartlarım. Yani size belki de sizi kırmamak adına, belki de siz ona iyi geldiğiniz için ve az önce de dediğim gibi flörtözle bir yapısı var zaten. Libidosu da yüksek bir karakter. Bununla ilgili böyle bir yaklaşmaya çalışabilir. Ama ve lakin şunu bir daha söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle çok dikkat edin. Çünkü daha sonra, bakın daha sonra siz mutsuz olabilirsiniz. Çünkü burada size yapılacak bir ihaneti veriyor kartlarım. O yüzden de çaresiz kalabilirsiniz. Lütfen dikkatli olun. Tamam mı benim canlarım? Evet, platonikler için itiraf edenlere de gelen mesajlar böyleydi. Evet arkadaşlar, umarım platonik açılımı isteyen takipçilerim ve izleyicilerim de bir nebze olsun kafalarındaki soru işaretine cevap alabilmişlerdir.
Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.